Arkadaşlar herkese selam. Şimdi Zelihan'la tekrar bugün kaykay sürmeye geldik. Uzun süredir şu kaykayı sürmeyi öğreniyoruz ama çabalarımız boşa çıkıyor gibi bir türlü öğrenemedik. Şunu anlayabilen, öğrenebilen taktik verebilir mi lütfen? Yapamıyoruz ya. Gel, iki adımdan sonra yere <laughs> düşüyoruz. Ay kendim de bilmiyorum ki bir öğreteyim. <laughs> Yavaş yavaş. Ne yapabilirim kızım? <laughs> Tamam, tam ortala. Şimdi tam ortala. Tamam oldu. Şimdi benim bildiğim bir ayağına koyacak, bir ayağını da sürecek. Destek alacak diğer ayağından. Sonra iki ayağını birden basıyor. Ama onu yapabilmesi için biraz... Ama herhalde o tarafa doğru mu sürüyorsun Zelihan? Gel. Sür gel. Ortala ortala yavaş yavaş. Öyle hemen olmaz zaten. Tamam gel. Sür gel. Zelihan hızlı sür gel. Destek al, destek al diğer ayağından. Heh, gel yolu de, şey yol kavisli bak. Dur dur bir dakika.
Yapamayacağım.
Yaparsın. Pes etmek yok. Sen güçlü azimli bir kızsın. Saçmalama. Şaka yapıyorsun herhalde. Böyle olmaz, böyle olmaz. Hayır, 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 hayır. Yaparsın. Ya yaparsın Zelihan. Ah, hemen vazgeçmeye çalışıyor. Efendim. Elinden mi tutayım? Ama böyle öğrenemezsin ki. Devamlı ben elinden tutmaya çalıştığım için yapamıyoruz zaten. Bak ben elinden tutunca yapabiliyorsun. Elimi tutuyormuş gibi hisset şimdi. Ortala kızım, korkma. Gel. Ama Zelihan'cığım hiç yapmıyorsun ki. Önce denemen lazım. Tekrar tekrar deneyeceksin. Tekrar tekrar öğrenene kadar deneyeceksin onu. Gel. Evet, diğer ayağını da it. Tamam, bir ayağınla gel, bir ayağınla it. Bir ara hatta böyle deney deney biraz yapmıştın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gitsin. Tam ortala, tam. Tam ortala, tam ortala.
Baba geldi.
Hadi gel.
Gel baba yardım. Yardım et gel.
Tam ortala gel.
Gel şuraya yardım yardım.
Yardım mı?
Geldi baba.
Bak işte, al işte. Babasından destek almaya çalışıyor. Elimi tut diyor. Ya böyle olur mu ya? Ama böyle bir anlamı kalmaz ki. Sen böyle öğrenemezsin. Benden destek alarak, babandan destek alarak olmaz kızım. Bak, bak ya arkadaşlar şuna bakar mısın? Resmen hazırcı, resmen. <laughs> Tamam gel.
Olmadı mı? İstersen git biraz salıncak bin. Yapamayacağız. Tamam. Gel. Yavaş biraz daha. Gel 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 gel. <laughs> Yavaş gel. Gel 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 gel. <laughs> Evet ya, çok tedirgin oluyor sürerken. Ama diğer ayağından destek al Zelihan. Bak bak bak.
Baba gel.
Artık kendin yapacaksın. Ne? Bak yine. Hadi işte. Ben de oturuyorum. Ben de yoruldum. Sür sen sür. <laughs> Yavaş yavaş sür git. Böyle destek. <laughs> Kaykayı biz böyle öğrenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Varsa taktik verin lütfen. Değil mi Zelihan? Resmen aylardır öğrenemedik seninle şunu. Bir şekilde öğrenmemiz lazım Zelihan'cığım. Bir de şey istiyorsun sen.
Nasıl yap?
Neydi o tekerlekli şeyler?
Ee, patenli ayakkabı.
Paten mi? Hah, bunu da süremedi. Patenli ayakkabıyı nasıl <laughs> süreceksin?
Hayır, süreceğim, süreceğim.
Süreceksin sen. Sürelim. Tabii ki de alalım. Alacağız, süreceğiz.
Ben sürmeyi biliyorum ama bu süremiyorum işte.
Sürersin, sürersin.
Süremiyorum, süremiyorum.
Sürersin. <laughs> Bir şey olmaz.
Süremiyorum.
Sürersin, sürersin. Ama hemen vazgeçersen süremezsin zaten.
Süremiyorum.
Bunun için çok denemen lazım.
Ama bak düşerim bak. Bak düşersem kötü olur.
Çaba gerekli. Hiçbir şey olmaz. Çocuklar düşe kalka büyür. Tabii sert düşmemen lazım. Sen de bu kadar da değil yani. <laughs> Yavaş yavaş.
Dün bir tane bir yer ıslaktı. Düştüm. Hiçbir yerim acımadı vallahi.
Evet. Ama koşmaman gereken bir yerde. Islak zeminde koşarsan düşersin tabii.
Ama hiç görmedim ki ıslak.
Ayağındaki terliklerle bir de.
Islak olduğunu hiç görmemiştim.
Bir şey olmaz. En azından hafif atlattın Zelihan.
Dün olmuştu.
Sert de düşüyor olabilirdin.
<laughs>
<laughs> Sürmeyecek misin artık?
O zaman sen de oradan çek süreyim.
Seni mi çekeyim? Ya böyle olmaz Zelihan. <laughs> Bence buna bir çare bulmamız <laughs> lazım.
Nasıl?
Seni çekerek öğretemeyiz. Aylardır aynı taktik olmuyor.
Çerezi versene yiyeyim bari çerezi.
Al işte. Bir de ödül istiyor arkadaşlar. Çok sürdü.
<laughs>
Üstüne de çerez istiyor. Al tamam hadi.
Ver şunu.
Şöyle değişik değişik çerezler aldı kendisine. Al bakalım.
Oha.
Gel.
Vermeyin. Arkadaşlar siz de bunu alabilirsiniz.
Bu nasıl bir oturuş? Zelihan ne yapıyorsun? Şu oturuşa bakar mısınız arkadaşlar? Kaykay altına koydu, üstüne oturdu.
Üsküdar'da bundan vardı çarşıda.
Her yerde vardır muhakkak. Ama bu nasıl oturuşa düşersen?
Ne?
Tamam neyse hadi videoyu sonlandırıyorum. Çünkü çekemedik, yapamadık, süremedik.
Bye bye.
Neyse arkadaşlar. Hadi herkese bay bay diyoruz. Ve ne diyoruz?
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, yorum atmayı unutmayın. Bak beğeni at.
<laughs> Tamam.
Beğeni at, beğeni, abone, abone. Bir milyon pak pe paketine ulaşamadık.
Daha on bine ulaşamadın, kaldı bir milyon. Ulaşırız.
Lütfen like, like, like.